Bir zamanlar iki asker varmış. Biri görevine çok düşkün, verilen bütün görevleri eksiksiz yerine getirmiş. Diğeri keyfine düşkün, tembel mi tembelmiş. Görevlerini hiç aksatmayan asker, askerlikle ilgili her şeyi öğrenme gayretindeymiş. Sadece askerlikle ilgili işlerde çalışır, beslenmesinden, savaş için gerekli silahlara, aletlere, her şeyi vermenin devlete ait bir görev olduğunu biliyormuş. Buna karşılık askerlik sırasında kendisine verilen her türlü görevde yerine getiriyormuş. Ona bütün bunları neden yaptığı sorulduğunda şöyle diyormuş.
Ben geçimimi sağlamak için bunları yapmıyorum. Sıkıntım yok. Benim ihtiyaçlarımı devletin karşıladığını biliyorum. Hatta hastalandığımda tedavimi ve bakımımı devletin sorumlu olduğunu biliyorum.
Diğer asker ise sürekli olarak halinden şikayet edermiş. Bana ne canım, bunları sonra da yaparım dermiş. Bir gün akıllı ve görevine sadık olan asker arkadaşına, kardeşim senin asıl görevin askerlikle ilgili şeylerdir. Askerliğin görevini yapmaktır. Görevlerini yap, devlete güven, devlet seni aç bırakmaz. Çünkü senin elinde bir şey yok. Kendi ihtiyacını karşılamaya senin imkanların yetmez. Üstelik şimdi seferberlik zamanıdır. Bak savaş halindeyiz. Bu durumda asıl vazifen savaşa hazırlanma, askeri eğitim alma görevini eksiksiz yapman lazımdır. Gördüğün gibi önümüzde iki görev bulunuyor. Bunlardan birincisi bizim devlete ait olan görevimiz. Diğer görev ise devletin bize karşı görevidir. O da bütün ihtiyaçlarımızı karşılamasıdır. O iki asker iki öğrencidir. O çalkantılarla dolu savaş meydanı şu yaşadığımız dünya hayatıdır. Askerlerin içinde bulunduğu savaş durumu ise günlük yaşantımızda her türlü kötülüklerdir. Hayatımızda her gün beklenmedik sayısız olaylarla karşılaşıyoruz. Covid-19 gibi. O iki asker iki öğrencidir. Bunlardan birincisi başarı yolunda ilerlemek isteyen, bilinçli bir çabayla ilerleyen, başarısızlıkların onu yenmesine izin vermeyen, hayatına yön verecek, okulunu öğretmenlerine vermiş olduğu görevleri eksiksiz yapan kişidir. O çalkantılarla dolu savaş öğrencinin her yaşadığı dünya hayatına hazırlıklı olması. Diğer öğrenci ise bütün ihtiyaçlarını kendi karşılamaya çalışan, ailesine, okuluna, öğretmenlerine sorumluluk almaktan kaçınan, tembellik yapan, erteleyen, sonra yaparım diyerek eksikliğiyle yapmaya çalışan rahat olan öğrencidir. İki görevden bir diğeri de hikayemizde devleti olan Yüce Allah'tır.
Hayatı bize veren, her türlü ihtiyacımızı karşılayandır. Allah'a karşı kulluk görevimizi yerine getirmek, ona dayanmamızdır. Hayatı en harika ölçüler içinde yaratan, hayat sahiplerine rızık vererek besleyen ve canlıların bütün ihtiyaçlarını karşılayan odur. Ondan başkası da olamaz. Buna örnek ister misin? En zayıf, en güçsüz varlıklar en iyi beslenir. Meyve kurtları ve balıklar gibi. En nazik, en aciz, minik kelebekler en iyi rızkı yerler. Onun en çarpıcı örneği tilkiler ve balıklardır. Çok zeki olan tilkiler gereksiz bir çabayla daha çok rızık peşinde koşturup dururlar. Sonuçta çelimsiz ve zayıf kalırlar. Ama balıklar hiç de öyle değildir. Rızıkları önlerine gelir ve bütün balıkları hep semiz olurlar.